Canlar, KELHOCA Akademi'ye hoş geldiniz. T Y T ve A Y T'deki tek adresiniz bizi YouTube ve Instagram kanallarında sayfalarından takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi sizinle bugün tarihin ilk ünitesi olan ve mutlaka her yıl soru çıkan T Y T A Y T'de tarih ve zaman ünitesini işleyeceğiz. Tarih ve zaman ünitesinin de tarihin tanımı ve özelliklerini sizinle paylaşmış olacağız. Eğer hazırsak başlıyoruz değerli arkadaşlar. Tarihin tanımı şu. Geçmişte yaşamış insan topluluklarının yaşayışlarını, uğraşlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif olarak inceler. Aa, bunların tamamını aklımızda tutacak mıyız? Hayır arkadaşlar. Toplam altı tane anahtar kelimeyle aklımıza tutacağız. Hem tarihin tanımını hem tarihin özelliklerini. Bakınız altı anahtar kelime şu. bir. Geçmiş. Tarih geçmişte yaşanmış olayları inceler canlar. iki. İnsan. Tarih insanın yaptıklarını, insanın faaliyetlerini inceler. Tarihin konusu insandır. üç. Yer zaman. Olayın yaşandığı yer ve zamanı gösterir. Örneğin bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı tarih ve zaman ve yer arkadaşlar. Eğer tarihte yer zaman olmasaydı biliyor musunuz? Tarih masaldan hiçbir fark, tarihin masaldan hiçbir farkı olmayacaktı. Neden sonuç? Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurar ve bu bir döngü halinde, halka halinde süreklilik arz eder. Tarihin süreklilik özelliğini gösterir neden sonuç ilişkisi. Belgeler kaynaklara dayanır. Tarihin dört ana kaynağı vardır. Yazılı, sözlü, görsel, gerçek eşya ve nesneler ile olayları açıklar bize canlar. Ve bu da tarihe bilimsellik katar. Tarihin altıncı ana anahtar kelimesi no, objektiflik, nesnel, olayları tarafsız nesnel olarak inceler. Hocam olur mu öyle şey? Evet, bunun üç kanıtı var. Birincisi olayın üzerinden belli bir zaman geçmeli. Arkadaşlar olayın neden sonuçlarını, sağlıklı etkilerini inceleyebilmemiz için en az elli yıl geçmesi lazım. Mesela dünyada en son bağımsız olan devlet iki bin on bir yılında Güney Sudan. Avrupa'da en son bağımsız olan devlet iki bin sekiz yılında Kosova. Ama Kosova'nın bağımsızlığını şu an Sırbistan istemiyor. Karşı çıkanlar var. Dolayısıyla yarın öbür gün bağımsızlığını kaybedebilir. Dolayısıyla ikide bir işte Kosova bağımsız oldu, bağımsızlığını kazandı diyemeyiz. Bunun için üstünden en az belli bir zaman, yani elli yıl gibi bir Sürenin geçmesi gerekiyor. İkincisi, olayı yaşandığı günün şartlarıyla inceler canlar. O günün şartlarına göre incelemezseniz o zaman insanları yanıltırsınız. Farklı çeşitli kaynaklardan yararlanır. İşte tarih objektif olabilmek için farklı çeşitli kaynakları inceleyerek bize gerçek bilgileri yansıtır. Tarihin tanımı içinde geçen bu altı anahtar kavram ayrıca tarihin özelliklerini barındırır. Bir de bunun dışında tarihin şu özelliklerine dikkat edeceğiz. Örneğin tarih deney gözlem yoktur tarihte arkadaşlar. Çünkü neden deney gözlem yoktur? Geçmişi inceliyor. Olayları tek ve aynı olay tekrar yaşanamaz tarihte. Olaylar tektir, özgündür. Aynı olay tekrar yaşanamaz. Bu yüzden tarihte deney gözlem yoktur canlar. Kanunu kuralı yoktur tarihin. Çünkü dinamik bir bilimdir. Yeni belge, bilgi ve kazılar eski bilgileri değiştirebilir. Mesela şöyle diyorduk iki bin sekiz yılına kadar. Osmanlı'da ilk parayı Orhan Bey bastırmış diyorduk. Sonra yapılan kazılar sonucu Osman Bey'e ait bir para bulundu. Böylece Osmanlı'nın ilk parasının Orhan Bey değil Osman Bey döneminde bastırıldığı kanıtlandı. Bu da ne oldu? Tabii ki eski bilgiyi değiştirdi. Bu yüzden tarihin kanunu kuralı yoktur. Bizim farkımız ne? Tarihin farkı ne diğer bilimlerden? Canlar, tarihin beşeri ve sosyal bilimlerden farkı şudur. Beşeri ve sosyal bilimler insanın bir tane yönünü inceler ama biz insanın her yönüyle ele alırız. Çünkü bizim konumuz insandır, insanın yaptıklarıdır. Canlar, bizim fen bilimlerinden farkımız ise tekrar ve deney gözlem yapar fen bilimleri ama tarihte tekrar, deney, gözlem yoktur değerli arkadaşlar. İlk e, başlığımız tarih tanımı ve özelliklerini paylaştık. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakınız canlar. Hoşça kalın.